Şöyle biraz oyun oynayayım. Al sana lan, al sana, al sana. Oluyor mu lan? Al sana zombi. Al lan. Ha, şuradan. Zıpla, zıpla, zıpla. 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 Vur, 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 vur. Zıpla. Vur, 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 vur. Zıpla, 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 vur. Tamamdır, öldü. Çok güzel. Git, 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 git. Vur, vur, vur. Hayır, creeper. De. Ya öldüm. Neyse, villamda doldu. Koş, koş, koş. Neyse tamam. Ben yapayım şöyle. Gündüz olsun da hepsi cayır cayır yansın. Neyse ya, canım sıkıldı bu oyundan da. Ama dün de çok para harcadım. Ya sesim yine değişti ya. O büyüsü yok etmemiz lazım. Artık. Ya bunlar da ne? Neyse, pislik olan zengin atmıştır. Kim atacak bunları? Kadim dostum, ben o büyüsü zenginle yok edeceğim. Yoksa bu başımıza bela olmaya başlar. Derken yiyeyim de. İşte. Zengin. Tık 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 tık. Zengin çabuk aç. Zengin çabuk aç. Zengin, zengin çabuk aç. Zengin aç çabuk. Olamaz. Creeper patladı. Neyse düzelteyim evini. De benim yaptığım sanmasın. Çıt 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 çıt. Olamaz. Diğerlerini de koyayım. Çıt çıt. Neyse zengin bana kızmasın da. Yoksa beni öldürür. Baksana. Neyse. Biraz çabuk çabuk çabuk. Ben yapmadım. Yoksa zengin benden boşu boşuna şüphelenir. Ama onu her şeyi söyleyeceğim. Çünkü onu Creeper patlattı evini ya. La la. Neden Creeper geldi ki bu Lela? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Şu gidip bir bakayım. Zengine yani. Ki fakir kadar. Neyse bir tane kapısı gelmiş. Artık bir tane kapılı olacak. Zengin maalesef. Şurada bir yerlerde mi kapısı bir bakayım. Olamaz. Olamaz. Çıt çıt. Neyse zengin uyanması lazım. Zengin uyan çabuk uyan. Zengin çabuk uyan. Zengin çabuk uyan. Zengin çabuk uyan uyan zengin uyan zengin. Zengin çabuk uyan zengin zengin çabuk uyan.
Zengin uyan, zengin. Ne oluyor be? Fakir geldi, pis fakir. Lan bunlara ne oldu? Hayır, Creeper patladı sanırım. Evet, Creeper patlamıştır. Yoksa fakir nasıl yapsın bunları, baksana. Hem toprağı kıracak. Böyle bunları da kırmak imkansız kesin. Kesin bunları Creeper patlattı ya. Fakir ne oldu? Ne oldu? Ne oldu fakir, ne oldu? Bak gel, ne olduysa söyle ya. Ne oldu, ne oldu? Zengin bak. Ne oldu biliyor musun? Çabuk gel, o virüsü yok etmemiz lazım. Senin de sesin düzeleyim. Tamam fakir, tamam. Şimdilik dur. Gel sen şimdilik. Senin altınlarını aldım ben. Koyma bak, çabuk ver o elmas setini. Sana ne lan, sana ne? Sana mı soracağım? Hayır bak, patronun diyor. Ya he he diyor. Soy. Soy zengin. İzin vermiyor mu zengin? Veriyorum izin, veriyorum. Bak zengin ne diyor izin veriyorum diye. Şimdi ver elmas setini. Tamam, o izin veriyor. O zaman al setimi. Ver onu da. La ver ver. Neden geri alıyorsun artık? Şunu da ver bakayım. Aferin sana, aferin. Zengin. Zengin al hepsini. Görünmezlik iksirinde bir etkisi geçmedi değil mi zengin? Evet vallahi evet. Neyse al şu elmas setini de, al şu kılıcını da. Gidiyorum. Ben kendime de kılıç alacağım, bir de set alacağım. Şimdilik al şu elmas. Şimdilik korumayı verelim bu elmas setini. Ya da vazgeçtim çünkü. Koruma al, vazgeçtik biz. Tamam mı? Al şu kılıcını da. Al şu kılıcını da. Al, tamam mı?
Gel zengin. Arkamda mısın? Arkandayım, arkamda. Tamam gel artık. Neyse. Bak arabacıymış. Ben bunu bilgisayarcı sanıyordum ama arabacıymış. Tamam tamam. Bak marketçi orada. Oo, bir tane köpek. Ay ne tatlısın sen. Ay ne tatlısın. Ay ne tatlısın sen. Ay ne tatlısın. Gel. Bunları tamam buymuş sakın, tamam mı zengin? Yoksa seni şadi yiyor bunlar, şadi yiyor. Tamam vurmam, vuracağız da sonra. Ben kendime şuradan elmas setler, böyle kılıçlar alayım. Abicim bir bakar mısın? Ya sen zombisin. Ne biçim şeysin sen? Hayır. Hayır, ben şu şeye bu arkamdaki yani zombi şeyine saldırdım. Buldum ve saldırdım. Bak benim tam yanımda. Onlara gittim, bulaştım ve yenmek için ve bunlar beni bu hale soktu. Tamam 5 şunu. Oo, sete bak be. Çok güzel bir setmiş. Ben en iyisi bunu alıyorum. Nerede deneyeceğiz biz bunu? Deneme odası yok, o yüzden bence git. Şunu da alayım. Ya bu ne? Şunu da şurada kimsenin olmadığı bir yerde giyineyim bari ben. Şurada. Bakma he, bakma. Şurada giyineyim. Bak orada hiç de yok. Şunları soyayım. Zıt zıt. Fıştı fıştı fıştı. Tamamdır. Gideyim bakayım. Zombi Bey nasıl oldunuz? Bu arada ben size Zombi Bey diyorum da. İsminiz de sizin gerçek isminiz yani. Ben şuraya geçeyim. Benim gerçek ismim Abuzittin. Tamam Abuzittin Bey. Neyse ben şu çiçekleri alıyorum. Kaç lira? Tam tamına 25 lira. Aa, ucuzmuş. 17 tanesini atayım. Bu ya da 25 tanesini direkt atayım. Şuradan 25 tanesini direkt atayım. Hop. Bence hak ediyorlar bunlar 25 lirayı. Buyurun bayım. Al.
Zengin sen para aldın mı? Aldım aldım. Tamam gel gidelim. Aha Enderman gördüm bir tane. Neyse bizi bu. Sen elmas set aldın değil mi? Evet ben elmas set aldım. Tamam gel. Oha şurada dağda bir yer var. Bir şey var. Görüyor musun zengin? Görüyorum. Görüyorum. Gidelim o yere. Hadi. Çabuk. Gidelim artık o yere. Çok sıkıldım burada ben. Çok çok. Bir saat sonra. Hadi zengin gel. Çok az kaldı. He? Geldik. Oho daha çok var. Gel çabuk zengin koş. Şuradan biraz blok alayım da bunlar bize yardım eder. Bu bloklar sayesinde o dağdan gidebiliriz. Çok işimize yarayacak bu bloklar. Çok. Çünkü ne yapacağız? Bunları o kaleye çıkmak için kullanacağız. Şuradan şimdi yukarıya doğru. Dur gel zengin. Şuradan şuraya doğru gidelim. Zor zor. Hayat bize ne yazar? Şarkı söyle söyle gidelim. Azar azar. Hayat bize ne yazar? Şurada. Zengin al bu bloklar sana yeter. Hadi çık. Çıkıyorum ben, çıkıyorum. Tamam bu kadar yeterli. Yetmezse devam ederiz. Çıtır, çıtır. İnşallah yeter. Hadi yetebilir. Çıt çıt çıt. Yetti zengin koş. Koş zengin koş. Oha neymiş. Tüm kalemelerini sessizce halletmemiz lazım. Koş zengin vur. Vur zengin vur. Ulan hadi lan vur. Vur böyle. Buradan vur. Bize bir şey yapamazlar burada. Buraya yetişmiyor. Ha? Alın sizi pislik zombiler. Ulan sizin yüzünüzden çekemediğim iş kalmadı lan. Adamı zaten zombiye çevirmiştiniz. Ha, işinizi bitirdim. Ama bana bak. Oh, o şeyi kır çabuk. Kırıyorum. Kırdım. Tamamdır, bunu ne yapayım? Çabuk oradan aşağı at. Çabuk. Şu an sen zombiler doğmasın diye onu kırdı. Onu yapınca bir daha zombiler doğamayacak. Onu etkisiz hale getir. Şuraya koy. Bak iki tane blok kaz. Kazdım. Oraya at onu. Tamamdır. Şuraya koy. Üstünü kapat.
Şöyle yanlarına bloklar koyman lazım. Gömdük onu şu an. Gömdük. Şu an zombiler doğamayacak. Şu an sesler mi doğacak? Evet, sesimizi değiştirenleri onu da alıp böyle gömmemiz lazım. Tamam, bu kadar blok yeter. Şunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Da. Yukarıya çık ve bak. Belki bir tanedir. Bilemeyiz. Şuralara bak bak. Başka var mı? Bakıyorum. Başka yok. Çok şanslısın bak. Çünkü ikisini bir birleştirmiş. İkisi de olmayacakmış. Creeper var. Patlamasaydı olacaktı. Ya aman neyse. Bu Creeper'ların da ağzına bir gün sıçacağım ya. Oh karın. Aa, kar yağıyor. Ulan Creeper'lar, sizden çektiğimiz mi var la bizim? Ha. Ben biraz yemek yemem lazım. Ulan aman. Azar azar. Hayat bize ne yazar? Düt, düt. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Oh. Üf. Bana bir şeyler oluyor. Olamaz.